Akif. Ne yapıyorsun sen burada?
Hava alıyorum.
Sen benim evimi nereden biliyorsun?
Ben seninle ilgili her şeyi biliyorum Suzan. Ben senin attığın her adımı, aldığın her nefesi biliyorum Suzan'ım.
Sarhoşsun sen. Sarhoşsun da. Nasıl kullandın acaba o arabayı buraya kadar?
Araba yok. Taksiyle gel. Taksiciye dedim ki, beni dedim bugüne kadar en mutlu olduğum yere götür dedim. Bu hayatta nefes alabildiğim tek yere götürür müsün beni dedim. Suzan'a getirdi.
Tamam. Ben de şimdi bir taksi çağırıyorum. Seni ait olduğun yere geri götürüyorum.
Yapma ne olur yapma. Beni o eve gönderme Suzan. Benim o evde başıma bir sürü bela geliyor. Ben evde mutlu değilim ki hiç. Gönderme beni ne olur.
Akif, hemen şu anda evine gidiyorsun.
Yani sen şimdi bana diyorsun ki, benden diyorsun sana hayır yok. Öyle mi? Geldiğin yere geri dön diyorsun, öyle mi?
Evet öyle diyorum. Hemen evine gider misin şu an?
Tabii ki. Gideceğim ama bir beni dinler misin? Çok kısa bir şey söyleyeceğim. Sonra Akif gitti, yok. Tozunu bulamayacağım. Tek bir şey be. Seni unutmaya ömrüm yeter mi? Dön desem tersine dünya döner mi? Gururum aşkıma öyle düşman ki, geri dön beni sev, dön diyemem ki. Daha dün yanımda kollarımdaydı. Boynuma sarılır, öper koklardı. Seviyorum derken, çok özlüyorken, şimdi neden bana yabancısın sen?
Benim kaderimde ayrılıklar var. Kime bağlandıysam ayrıldı yollar. Kimseyi sevmedim ben hiç bu kadar. Benden ayrılmaya yeminin mi var?
Evet, çok güzel söyledin. Çok teşekkür ederim ama artık yeter. Hemen şu anda evine gidiyorsun Akif.
Zaten konserde bitti. Son şarkıydı bu. Burada bana ayrılan sürenin sonuna geldik. En güzel günler, en güzel geceler sizlerin olsun. Başka bir konserde kavuşmak üzere. Hadi hoşça kal.
Dur Akif, dur.
Ne oldu? Sen de beni özlediğini mi hatırladın?
Hayır. Bu halde bir yere gidemeyeceğinin farkına vardım. Sana içeride bir kahve yapacağım, içeceksin, ayılacaksın. Ondan sonra gidersin nereye gideceksen.
Suzan'ım ya, benim kader arkadaşım.
Ah Akif, ah.
Teşekkür ederim her şey için. Rahatsızlık verdiysem de özür dilerim.
Ah, rahatsızlık mı? Lafı mı olur canım? Bu zamana kadar verdiğin rahatsızlıkların yanında. Malıma, mülküme, her şeyime gözünü dikmiş bir adamsın. İki tane şarkı söyledin diye rahatsız mı olacağız yani biz? Ha?
Hoşça kal.
Hoşça kal.